Minecraft'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Buradan hemen girelim. Hemen evet arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar çok bir şey yapmayacağım. Etraf falan gezmeye çalışacağım. Etrafta neler var neler yok diye. Bak bal kabağı varmış ha. Aslında var ya, entte falan lazım olur. Dur. Niye alamadım? Çok eşya var. Şunu at. Bunu at. Dur bir dakika. Şunu atalım. Yay dursun. Ondan sonra seni şuna koyamıyoruz. Şu gereksiz. Ondan sonra başka da hiçbir şey gerekli değil. Demir olanlar kalsın. Şöyle bir etrafı bakınacağım arkadaşlar. Bu bölümde. Aa, at. Ama eğer yok. Zırh var, eğer yok. Hayır. Vuracağım sana. Aa, çıktım. Aa, dedi. Şimdi. Bunu takalım da. Eğer nereden bulacağım ya? Eğer'in bir yapılışına bakacağım. Kürek var mı? Küreğimiz yok. No. No, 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 no. Nasıl yapacağım? Şöyle yaparız. Hayır gel. Gel buraya, gel buraya. Şeyin var mı? Bir dakika. Abi hiçbir şeyim yok. No no. Tamam. O zaman arkadaşlar şöyle yapmak zorundayım. Bunu almak zorundayım. Görüşürüz. Mecburum çünkü hiçbir şey yok.
Hey dostum. Ben niye vuramadım? Bir dakika dur. Dur, eve gitmemiz lazım. Koş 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 koş. Şunu alalım. Bence kesin şey olacak ya. Neydi? Deri falan isteyecek. Koş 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 koş. Şurada evimiz. Aa, ev simetri olmamış. Bir dakika. 1, 2, 4, 5, 6, 7. 7, 1, 3, 4, 5 tane var burada. Bir dakika. Ha. Sen bir git. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hayır. No. Neyse biz eve gidelim. Bir uyuyalım bence. Yoksa evi patlatacaktık. Ben de yeterli cam var zaten ya. Şu XP'yi de alalım. Burada olması gerekiyor galiba. Bir dakika. Benim çok eşyam var ya.
Demirleri falan koy. Şunları da koy. Bal kabağını. Oğlum bunlar niye böyle? Şuraya şuraya. Ha. Ondan sonra. Hayır, git buradan. Oğlum git. Bak gene işte. İlk defa böcek gelme. Şuraya doldururum zaten. Camımız vardı. Dur, alamadım. Aldım. Tamam. Kapatalım. Yağmur yağıyor. Şunu şurayı kapatalım. Aslında bakır toplayıp paratonel yapabiliriz ha. Çok güzel olurdu. Başka şurayı dur. Çok hızlı acıkıyoruz ya. Tamam. Bir daha uyuyabiliyor muyuz? Akşam
Sahis Larry Gok Gulchulu Fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
hayır, uyuyamıyoruz. Tamam. Aa, ben şeye bakacaktım.
Sahis Larry Gok Gulchulu Fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Şuradan neredeydi o? Bir dakika sus.
Sahis Larry Gok Gulchulu Fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Neydi ya o? Eğer bunu yapmak için tavşan mı? Eğer dur bir dakika, şuradan soracağım hemen.
3 tane deri. Deri. Derilerimiz bu. Tamam, yapmışız. Şuradan. Böylece oldu. Tamam. Go. Go go go. Hızlıca gidelim. Tut tut tut. Şurada at. Heh, şurada. Bir dakika. Buna elmas yapabiliyor muyuz ya? Yes. Ama dur bir dakika. Şuradan inelim. Buna elimizden... Oo, kalkan canı da bitmiş zaten. Yuppi. Bana kayış lazım ya. Kayış kayış. Kayışla daha iyi olur. Ne kadar zıplıyor? Bir dakika. Dur, niye tam getiremedim? Oo, bizim evin çatısına çıkıyor. Bayağı iyi zıplıyor en azından. Aa. Neyse, dur bir dakika. Seni bir yere bağlayacağım da. Bende şey yok. Bir dakika dur. Evin içine gireceğim seni. Girebilirsen. Tamam, bundan sonra sen benimle yaşıyorsun. Burada yaşayacaksın. Şunları da koyalım. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.